Mı?
Hı hı. Öyle, yürü bakalım.
Baba.
Yürü hadi.
Geldin mi ortak? Ne kadar çok çalışırsak buradan o kadar çabuk kurtuluruz.
Doktor amca nerede?
Buradayım.
Doktor amca, yaşıyorsun.
Hı hı.
Baba. Babacığım beni neden bırakıp gittin?
Umut.
Senin ne işin var burada velet? Gel bakalım şöyle.
Oo, herkes de buraya toplandı. Ne olacak şimdi?
Yeter be yeter. Ne biçim adamsın sen? Karından kurtulduk, bir de oğlun çıktı. Yeter. Kendimi senin aptallıkların yüzünden tehlikeye atamam ben.
Rahat bırak onları.
Dede.
Baba. Dikkatli ol.
Ben sana oğlum diyemeyeceğim. Bundan utanç duyuyorum çünkü.
Ah, baba! Dede. Dede. Dedeciğim.
Kaldır ellerini. Silahını. Silahını. Yavaş, yavaş. Kaldır ellerini. Geç şuraya.
Olamaz.
Dur, tamam. Götürün bunları. Götürün. Hadi yürü, yürü. Geç. Yürü.
Ticaretleri onlara hiçbir kar getirmedi.
Ünlü tiyatrocu aklandı.
Komplo organ mafyasının işine yaradı. Ama suçlular yakalandı. Organize suç örgütünün içinde öldü sanılan Doktor Bülent Köksal ve Sokak Çocuklarını Koruma Derneği Başkanı Akın Beren de bulunuyor.
En azından hayatta.
Hah. Ona hayatta olmak denirse. Bugün gidiyorum. Gitmeden evvel emin olmak istedim kızım. Beni affettin değil mi?
Hiçbir yere gitmiyorsunuz babacığım.
Nasıl yani?
Artık hep bizimle kalacaksınız. Ben bunu Bülent'e defalarca teklif etmiştim ama hiçbir zaman kabul etmedi.
Hmm. Heh. Ben de her şeyi senden bildim kızım.
Ee, oğlunuz hakkında kötü düşünmeyesiniz diye hiç sesimi çıkarmadım. Lütfen bizimle kalın.
Heh.
Lütfen dede.
Peki.
Yaşasın. Dedem bizimle kalıyor. Yaşasın.
Hayatta bazen oyunla gerçek iç içe geçebiliyor Salih.
O halde karşımıza çıkan her şeye gerçeği görme nazarıyla bakmaya çalışmalıyız.
Evet Salih. Her işi hikmetle eyleyen Rabbimiz gerçeği oyunun içinde de olsa her zaman insanın ayağına seriyor.